Seremoni için pit alanı
Adil ve duyarlı, profesyonel bir şekilde gerçekleşmesini sağlayacaklar. Tırmanma öncesi skor tabelasında Kırmızı İttifak önde gözüküyordu. Ve şimdi de 3 bir tanesi başarılı oldu. Ve Autonomous sona erdi. Şimdi 64-02 iki tane atış yapacak, birini attı. Çalışıyor ama takım arkadaşı ne yazık ki onu itti. 64-02'de topları koymaya devam ediyor. Evet, çok uzak kaldı. Diğer ikisini de sokmayı başardı. Şu anda toplam 22 saniye kaldı maçın bitmesine. Son bölüme tırmanmaya çalışacak. 64-02'de 64-35 tırmanacak gibi gözüküyor. Tırmanıyor. Dördüncü yapabilecekler mi? 80, 70, 74. İşte Autonomous'tan çıkarken Mavi İttifak gayet önde gözüküyor. İMC'nin potaya doğru manevra yapmaya çalıştığını görüyorum. Işın 85 39.
Bu geçtiğimiz sezondan beri aslında hazırlanıyoruz. Yani aslında bir senedir diyebiliriz. Ama bu organizasyona hani bir aydır çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Robot ya bu sezonun oyununa göre çeşitli görevleri tamamlayan bir robot. İşte top atmak, tırmanmak gibi. Bizim robotumuz da işte bu oyuna uygun şekilde tasarlanmış bir FRC robotu yani. Evet, bu off-season yarışması aslında buradaki deneyimler, burada elde ettiğimiz deneyimleri kullanarak Mart ayında gerçekleşecek regional yarışmada başarı elde etmek istiyoruz ama bundan da öte yani her zaman işte deneyim elde etmek, kendimizi geliştirmek ve projelerle topluma bir fayda sağlamak bizim için hani en büyük öncelik. Bu konuda zaten hem sezon boyunca hem de şu anda olduğu gibi sezon dışında da çalışmalarımız devam ediyor.
Yaklaşık olarak bir yıldır hazırlanıyoruz. Bu yıldan önceki yıl yurt dışına gidecektik fakat koronadan dolayı iptal oldu bütün uçuşlarımız. Ama emeğimizin karşılığını görüyoruz. Verdiğimiz çabaya değdi. Çok başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Yarışmalarda güzel istatistikler elde ediyoruz. Biz meslek lisesi olarak her zaman yeni şeyler deniyoruz. Okulumuz bu konuda çok başarılı. Her zaman öğrencilerin yeni şeyler ve yeni beceriler katıyor okulumuz. Bizim de takımımız bu yaklaşık olarak 3 yıl önce kurulmuştu. Öğretmenimiz öğrenciler yeni şeyler öğrensin diye bu takımı kurdu.
Son zamanlarda hakikaten ülkemizde teknoloji noktasında çok ciddi gelişmeler var. Bu gelişmelere gençlerimiz de angaje etme adına, onları da bilinçlendirme ve teşvik etme adına bu yıl Robot Festivali'ni gerçekleştirdik. Pandemiden dolayı biraz kısıtlı da olsa bu imkanı kullanmaya çalıştık ama inşallah bundan sonraki yıllarda bunu daha geniş bir şekilde, daha etkili bir şekilde, daha fazla katılımcıyla beraber gerçekleştirmiş olacağız. Standları gezdik. Çok güzel örneklemeler var. Gençlerimiz çok heyecanlı, çok başarılı. Yani bizi mutlu ediyor gençlerin bu şekilde heyecanlı olması, teknolojiye bu kadar yatkın olması bizi gerçekten mutlu ediyor. Bugün 30 tane yarışmacı kardeşimiz ve 300'ün üzerinde kardeşimiz burada yarışmalara katılacak. Birbirinden heyecanlı arkadaşlarımızı gördük. Onların heyecanını görünce biz de mutlu oluyoruz.